Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Greek Gods'tayız. Ne güzel ki, ne kadar iyi bir haber ki satın almasız bir oyundur kendisi. Bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenir zaten şimdi. Öğretici oluyor bizim videolarımızın içeriği. Genellikle oyunları bilmiyorsanız eğer öğrenmek için izleyebilirsiniz veyahut da nasıl kaybediyoruz <laughs> nasıl kaybediyoruz onlara tanıklık etmek için izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şaka bir yana hepiniz hoş geldiniz abi. Greek Gods'tayız. Tarihler yazdığımız oyundur kendisi. Sonsuzluk free spin'e kadar ulaşmışlığımız vardır fakat maksimum win'i alamadık ne yazık ki. Bir bakayım oğlum şunun maksimum win'i ne kadarmış ya. Yazar mı burada acaba? %96 RTP'si varmış. Yazmıyor. Maksimum bahis 625. Giriyoruz galiba free spin'e bir saniye. Aa, bir tane geldi. Neyse 300 lira aldık. Hiç problem değil. Maksimum kazancı yazmıyor. Muhtemelen yok. <laughs> Öyle şey mi olur lan? Neyse. Şaka bir yana hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber free spin'e gireceğiz. Senin yerim. Aferin aslanım benim. Maksimum win'i ne kadar oluyor göster şimdi bize. 800 lira gayet iyi. Şimdi beyler. Bizim oh 1800 lira mı? Bizim ihtiyacımız olan şey ya 5 tane. Allah 6 spin. Allah 6 spin. Nice oğlum. 6 spin uzadı, güzel. Bunların hepsi bir anlamına geliyor. Yani ama minimum 5 tane geldiği zaman uzatıyor bu arada. 5 tane gelmezse gelen üçlünün veya dörtlünün veya teklinin hiçbir anlamı yok. Biliyorsunuzdur zaten oyunu ya çoğunuz. 4 tane mesela bu hiçbir işe yaramıyor. Bizim ihtiyacımız olan şey bir tane ya bonusa girmek istiyorum ben. Bonustan çünkü gerçekten güzel güzel böyle 150-200x'ler falan alabiliyoruz. Daha fazlası da var orada, 1000x falan da var da. Onu daha görmek nasip olmadı tabii ki. İnşallah onu da görürüz bugün. Neyse. Daha spinimiz olması lazım. 8600 liradayız. 4600 lira verdi. Bu çok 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 beklediğimiz üzerinde şu anlık. Devam da edecektir. 4 spinimiz daha var çünkü. 4600 lira da bırakmaz bu. 7000'e kadar gider. 7000 üstüne verir mi vermez mi bilmem ama <laughs> nice. 7000'e kadar gideceğini düşünüyorum. Mesela bunu aldık. Heh, aldık. Bunu aldık. Alamadık. Bunu mu aldık? Bunu da alamadık. Bunu mu aldık? Hiçbirini mi alamadık yoksa? Vallahi hiçbirini alamadık. Helal olsun. Neyse sıkıntı yok. 2000 lira daha verirsem veya 1400 liracık vermedin. Bonusa girelim mi?
Yok. Tamam 5600. Vallahi iyi, yeter yeter. İlk oyunun günahı olmaz diyerek başladık arkadaşlar. 14.000 liraya kadar çıkarttı bizi. Benim mutlu olacağım bir kasa. Fakat minimum 15.000 lirayı görmek isterim benim artık durabilmem için. Ama iyi gidiyoruz. Şu anda harbiden tatlı gidiyoruz. Neyse, sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenle giriş yapıp herhangi bir problem yaşamadan oynayabilirsiniz. Tutku yaşadığınız herhangi bir sorun oldu, çekiminiz gecikti, zart oldu, zurt oldu. Telegram'dan gelerek benden yardım isteyebilirsiniz. Tavsiye ettiğim sitelerle alakalı ama tavsiye etmediğim sitelerle, bilmediğim siteler hakkında soru sormayın arkadaşlar. Hem hoş olmuyor hem de yani yardımcı olamıyorum, üzülüyorum. O yüzden önerdiğim sitelerde oynarsanız sıkıntı yaşamayacağınız yerler bunlar. Yardımcı oluruz. Yani çaktırmayın siz. <laughs> İşte. Bakalım abi. Hedef 15.000, minimum 20.000, minimum 15.000, 20.000'e çıkabiliriz diye umuyorum. İşte kasa çünkü şu anda muazzam yerde. Bu daha da yukarı çıkacaktır. Oyun iyi bir izlenim verdi bize. Bakalım. Çok emin konuşmayalım. Çok emin konuştuğumuzda her seferinde bize giriyor da. Neyse. Diyelim inşallah diyelim. Haydi bakayım. Şimdi 300. Önemli olan burada 200 veya başka bir şey değil. İki tane daha gelir mi? Gelmez. Gelse free spin'e girerdik işte, ne güzel. Önemli olan free spin'e girebilmemiz. 100 spin'de ne kadar ödeyecek? Minimum 8000 lira şu anlık. 9'a doğru gider o. Yani verdiğimizden fazlasını verecek gibi duruyor. İnşallah öyle olur. Free spin'e girmeden de bonus atabiliyor bu arada. Onu yakalarsak zaten çok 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 muazzam. Çünkü orada minimum 15x mi 20x mi ne şey var. Minimum 2000 lira veriyor yani. Bazen free spin'in içerisinde size 2000 lira vermemişliği oluyor. Yani öyle anları da yaşıyoruz biz. Öyle anlara da tanıklık ediyoruz. Hadi bakayım. Biz bu oyunda abi 89-90 spin'e kadar falan uzatmışlığımız var. Yani onları da yaşadık. Gerçekten çok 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 uzun bir video olmuştu ve güzel kazanmıştık o videoda. Fakat böyle dudak uçuklatacak bir şey yoktu. 100 liradan 60 bin mi ne? Ya tamam, yine çok güzel para tabii ki. Çoğunuzun dudakları uçuklar belki de de. Yani 90 spin attığınız zaman minimum böyle de belki de bir 2000x falan bekliyorsunuz. 2000x'te ne yapıyor? 200 bin lira yapıyor 100 liraya. Ama 60 binde kaldığı zaman insanın içi böyle biraz buruk oluyor. 90 spin lan bu. Yani her spinde 100 lira verse 100 spinde ne yapar? 10 bin lira yapar. Nah 10 bin lira yapar. Nasıl 100 bin lira yapar? 1000 spin, 1000x işte. Matematiğimiz bitti yine. Neyse, ne kadar ödeyecek? Hemen bakalım. İyi, güzel. 8000'in üzerinde kalacağız. Vallahi çok tatlı. Free spin'e girdik ama o var. Onun dışında az ödeme yaptı. Fakat olsun. Olsundu. Ben mutluyum. Şimdi bir de turboyu bırakacağız. Turbodan daha seri free spin'e gireceğiz. İlk 100 spin'de de bir free spin'e girebildik. Bunun da hesabını tutalım. İkinci 100 spin bize neler yaşatacak? Son 3, 2, Bir yok. Son. 600 lira daha. Çok güzel. 9000 üzerine çıkarttı bu bizi bir anda. Olur. Vallahi ben memnunum. Turbo 100 liradan 9500 lira ödeme yaptı bu arada. Gayet hoş. Ben memnunum. Devam. Bir free spin'e daha girer miyiz? Bence gireriz. 500. Ne ödeme yapacak eğer girmezse? Bu arada free spin'e girmeden de gerçekten çok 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 muazzam ödemeler yapabiliyor bu oyun. Bonus atmasından tut. Yani bileyim şu Wild'ların çok fazla gelmesinden tut. Zeus'larla bağlanmasından tut. Harbiden güzel ödemeler yapabiliyor. Bugün biraz şanssız mıyız? Hı? Öyle miyiz kardeş? Greek Gods. Greek Gods mu yoksa T ile mi olacak Greek Gods? Bak bu sefer az ödeme yaptı. Her seferinde çok yapacak diye bir şey yok tabii ki ama bu da çok az oldu be. Harbiden beklediğimin çok altındaydı bu. En azından bir bonusa monusa gireriz diye düşünmüştüm. İlk free spin'imize 80. spin'e falan girdik. 80. spin'e falan girdik. Neredeyse 180 spin'dir. 80. değil. 20. spin'de yani 80 spin kala falan girdik. Neredeyse 180 spinden beri free spin'e giremiyoruz. Bu biraz az. Normalde dediğim gibi bu şakır şakır free spin atan bir oyun. Demek ki gününde değilmiş ya. Bu saatten sonra gireceğini de çok düşünmüyorum. Ama belki bir bonus atarsa harbiden işler değişir. Oradan vereceği bir 150x bana günü kurtartır. Yapması da lazım bence. Yemedi. Yok. Arkadaşlar şanssızlık mı desek ne desek bilmiyorum. Kötü oldu ya. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.